Sağ bek transferinde rotayı Milan'a çeviren Beşiktaş, Emerson Royal için satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulundu. Görüşmelerde sona gelinirken, siyah-beyazlı yönetim süreci hızlandırdı. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, sağ bek rotasyonunu güçlendirmek için düğmeye bastı. Bright Osayi Samuel ve Kyle Walker-Peters transferlerinin gerçekleşmemesi üzerine siyah-beyazlı ekip, Milan forması giyen Emerson Royal'ı gündemine aldı. Matteo Moretto'nun haberine göre Beşiktaş, yirmi altı yaşındaki Brezilyalı oyuncu için Milan'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulundu. Taraflar arasındaki temasların hız kazandığı ve görüşmelerin olumlu ilerlediği aktarıldı. Siyah-beyazlıların teklifine göre Emerson Royal, bir yıllığına kiralayacağı ve sözleşmeye on milyon euroluk satın alma opsiyonu ekleyeceği belirtildi. Emerson Royal, geçtiğimiz sezon on beş milyon euro bonservis bedeli ile Tottenham'dan transfer edilmişti. yirmi altı yaşındaki tecrübeli oyuncu, geçtiğimiz sezon yirmi altı resmi maça çıktı.